Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve çok güzel bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok güzel bir video olur. Çünkü kamera şu an biraz yamuk gibi duruyor. Sinirimi bozmaya başladı. Neyse arkadaşlar. Hemen şurada çöpler var arkadaşlar. Çok arkadaşlar diyorum. İlk kalemliğimiz böyle arkadaşlar. Şöyle içindekileri çıkartmak istiyorum ben. Size göstermek adına. Böyle stabilo şeyleri de var, kalemleri. Böyle burada Mustafa Kemal Atatürk'lü bir ayraç var. Bunu ayraçlığa koymuyorum. Bunu şöyle asarım şuraya. Böyle kalemler var arkadaşlar. Bunları LGS'de kullanmıştım. O yüzden bu kalemleri hiç sevmiyorum. Bir daha kullanmam galiba. Şöyle birazcık var. Şunlardan var. İşte böyle toplama kampı gibi bir kalem arkadaşlar. Biraz. Ha, bu kalemi çok seviyordum ben arkadaşlar. Bunu ben hala daha kullanırım yani. Çok sağlam bir kalem. Faber-Castell marka. Böyle tutunca hayatta netlemez tabii bu. Çünkü öyle ayarlı değil. Ve böyle bir kalemim var arkadaşlar. Bu da Stabilo kalın uçlu arkadaşlar. Şöyle yapıp gösteriyorlar ama. Bu da kalın uçlu arkadaşlar. Şurada tutsam, ha, böyle tutsam daha iyi olur arkadaşlar. Kamera düşüyor. Heh, tamam. Bunlar böyle işte arkadaşlar. Şöyle siyah bir tane mürekkepli var. Siyah bir tane mürekkepli böyle normal bir kalem. Bunları koyalım şimdi buraya. Burayı yaydık çok güzel. Anam kızacak. Neyse şöyle şimdi şunlara geçelim. Aa, bir ucumuz çıktı ama ben bunu yiyip bitirmişim. Ve burada hiç kullanmadığım kalemler var arkadaşlar. Ben biraz şeyim galiba. Bunları kullanmaya kıyamıyorum. Cimri bir insanım galiba. Ama renkleri çok güzel. Bu sene hepsini kullanacağım yani. Hepsini doya doya kullanmak istiyorum. Siz de yani eğitim hayatınız boyunca böyle renkli kalem almayı seviyorsanız arkadaşlar bence onları hep kullanın yani. Sonra fırsat bulamayabilirsiniz. Bu kalemin rengi de çok güzel ya. Yeşil. Evet bu bitti arkadaşlar. Şunları alalım şöyle. Buranın ağzına ben yani şey yaptım. Burada ayraçlarım var arkadaşlar. Frida Kahlo'lu bir ayraç var. Bu da böyle bir kalemlik. Bu da böyle bir kalemlik. Bu da biraz karışık arkadaşlar. Şöyle bir stabilomuz çıkıyor. Bunu da böyle koyalım, atalım. Bu mikronun ucu bozuldu galiba ya. Ben bunu nasıl kullandıysam artık güzelim kalemin ucunu yemişim. Bu Faber-Castell'in bu kalemlerinden var. Bunlar güzel oluyor. Keçe uçlu gibi. Çok keçe değil, ince uçlu anam. Böyle ince uçlu kalemler arkadaşlar. Bunlar güzel oluyor bence. Başlık için ideal kalemler diye düşünüyorum. Yine LGS'de ben 5 tane kalem götürdüm arkadaşlar. Biraz fazla olabilir. Şöyle mavi bir kalem var. Stabilo Fine serisi mi neyse artık. Ve Faber-Castell'in Broad Pen'i var şöyle. Üstünde kalemleri ne yazıyorsa onu okuyorum arkadaşlar. Yoksa pek bildiğimden değil yani. Burada İngilizce kelimeler yazıyor. Size bir taktik vereyim arkadaşlar. İngilizce kelimeleri ezberlemek istiyorsanız böyle bir kağıda yazın. Önüne Türkçesine, arkasına da böyle şeyini yazın arkadaşlar. İngilizcesine. Böyle ezberleyebilirsiniz. Böyle Faber-Castell var.
Böyle bir şey var arkadaşlar. Swimming pool kalemler Stabilo'nun. Kırmızı kalem ve yine şu, bunun ucu mu gitmiş ya? Evet. Ve arkadaşlar burada bunu ben hiç almak istemiyorum. Benim burada silgi falan var. Dağınık şeyler var. Gelin şimdi şu son kalana geçelim. Bunda da bayağı güzel şeyler var. Ayraçlarım döküldü. Düşman Okulları okudunuz mu arkadaşlar? Ben onu okumuştum. Çok beğendim. Böyle pirit ben yapıştırıcısı. Şöyle bir Faber-Castell var. Bunun şeffaf gibi duruyor böyle paketi. Şimdi burada böyle yine Stabilo'nun şeyleri. Hep aynı tür kalemler. Ha, Swimming Pool'un tatlı bir pembesi var arkadaşlar. Bu da güzel gerçekten. Şöyle mor bir Stabilo Boss. Ve bu kalemin artık ben ne yaptıysam, nasıl kullandıysam böyle krem gibi Stabilo Neon var arkadaşlar. Buna benim büyüklerim şey de sanmıştı bunu. Krem sanmıştı. Böyle ayraç var arkadaşlar. Nar serisinden bir şey. Anam. Arkadaşlar. Ve bir daha bir boss çıkıyor. Ben burayı fena dağıttım arkadaşlar. Burada da artık başka bir şey yok. Yine böyle çöpler gibi pastel boyalar kaldı. Evet arkadaşlar, dağınık bir video oldu. Bakınız sonucu şu. Ay burası bir doluydu arkadaşlar 8. sınıfa giderken ben. Komple şuradan şuraya kadar kitap vardı. Bu arada bu da böyle bir şey. Bunu da tatmamı ister misiniz arkadaşlar? Böyle kolye var. Kameranın CD'leri. Aa bu çok tatlı ya. Çok tatlı bir şey bu. Bunu böyle güzelce koyalım. Şunlar arkadaşlar benim büyüdüğümün göstergesi. Hala böyle maskemiz var. Neyse arkadaşlar, şimdi ben kendimi göstereyim. Göstermek istemedim ama pek. Neyse olsun. Evet, güzel bir video oldu. Beğenmeyi unutmayın. En ufak desteğiniz bile bizi ileri taşıyacaktır. Bunu unutmayın. Ailemize katılmayı unutmayın. Öpüyorum. Çok çenem açıldı. Boğazım kurudu.